Burada Çanakkale videosunu yiyeceğiz. Yani adamların savaştıkları yerlere gideceğiz. Ama sakın durdurma anne.
Tamam.
Videoyu annem çekti. Durdurabiliyor. Daha önce gelmiştik buraya. Ve bir daha geldik. Bunun da videosunu çektim. Çünkü o zamanlar YouTuber değildim ya. Yasminallah. Yasminallah şimdi. Da, gittikçe darallaşıyoruz. Gördüğünüz üzere. Ve Yasminallah. Anne ben gelene kadar gideceğim. Bir Türk, bir ülke, hiçbir şey beni engelleyemezsin. Zeynep gel. Beni tutun anne.
Leyla hayır hayır Leyla.
Ay pardon, iki dakika görünmedi. Çünkü başka yolları karıştırdım.
Yok ben düşerim ya.
Leyla bak gerçekten sen de düşersin.
Bunlar ne derseniz kolyeler. Bunun içine toprak dolduruluyor.
Ya elimden tut diyorum Leyla'cığım tut tut. Leyla elimden.
Gidiyoruz. Yukarıya gidiyoruz. Yukarıya gidiyoruz.
Aybars nerede Aybars'ı çekiyorum ben bu ya Aybars.
Mezar gibi şu an göründü.
Gel Ataberk.
Geldim abi.
Gel kardeşim gel beraber gidelim.
Bir şey yok.
Gel buradan başlayalım oraya gel.
Ne?
Aybars'ı çekiyorum Aybars.
Aa.
Suya ben onu koyalım.
Bak izleyin. Aa birisi izleyin.
Lan ben buraya giremem. Ataberk bu tarafa doğru gitmeyelim istersen.
Kapattın mı?
Zaten buradan geldik ya.
Evet.
Bu taraf. Şu taraf.
Bu taraftan gidiyor.
Oğlum ben önden gideyim. Ben komutan gibi olayım.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Anladım. Allah'tan aşağıdaki kimse değil.
Burası çok güzel. Çıkmaz yol. Bakın size çıkmaz yol.
Bakın burası da boş alanlar.
Yani
Bak böyle eğilirsin.
Silahını çıkartayım. Evet, savaşırlar bunlar.
Adamla, adamların gözlüklerinin yerleri oradan aşağı gitmezsin diye düşünüyorum beyefendi.
Allah Allah.
Anam.
Arkadaşlar iyi misin de sizlere çalışma.
Lan bu kadar aşağı iniyorlar mıydı bunlar?
Ben iyi.
Anam ben bu kadardan aşağı nasıl atlayacağım? Hayır anne buradan.
Anne oraya gidelim.
Bak Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer orası. Gelin hadi.
Gel. Gelsinler.
Gel.
Geliyorum.
Gel. Gel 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 gel.
Şimdi gideyim ben. Burada.
Gel Leyla gel.
Anne. Anne. Arkadaşlar gelin. Gel.
Ataberk gizli bölme buldum.
Tamam. Dur. Dur.
Yani gizli bölme derken bir yer buldum.
Dikkatli olun.
Bize bir şey olmaz.
Olsun, gelin bu tarafa. Çok gitmeyin.
Atatürk çocukları.
Parçaları çekerim. Hızlı tamam.